Sevgili çocuklar, değerli gençler merhaba. kaypider ve kıymetli başkanı Yusuf Bey'e sizlere seslenebilme imkanı bana tanıdığı için çok mutluyum. Kendilerine ayrıca teşekkür ediyorum. Bildiğiniz gibi plastikler dayanıklılıkları ve hafiflikleri sayesinde hayatımızı kolaylaştırıyor. Plastiklerin atıkları doğru şekilde yönetilmedikleri veya bertaraf edilmedikleri zaman çevre kirliliğine yol açıyor. Denizlerde canlıların besin zincirine giren bu atıklar karada ise görsel kirliliğin yanı sıra sellere bile yol açabiliyor. Ama bunlara aslında plastikler değil, sorumsuz ve bilinçsiz insanlar yol açıyor. Sizlerin plastiklerin doğru kullanılmasını ve doğru bertaraf edilmesini öğrenmeniz çok önemli. Plastikleri doğru kullanalım ama mutlaka doğru geri dönüştürelim.
Plastiklerin hayatımızda vazgeçilmez bir rolü vardır. Evimizde, iş yerimizde, okulda ve hastanelerde hep karşımıza çıkar. Oyuncaklar onunla yapılır. Seyahat ettiğimiz araçlarda hep o vardır. Hatta su şişelerinden giysilere kadar hep o. Bazen vücudumuzda çalışmayan organlar yerine de kullanılır. Plastikler bizi korur ve hayatımızı kolaylaştırır. Ayrıca çevre için de çok faydalıdır. Plastik, ısı ve basınç yardımıyla kalıba girince biçim verilmeye elverişli maddeleri belirten genel bir terimdir. Diğer malzemelere göre çok hafif fakat çok dayanıklıdır. Ayrıca özellikleri kolayca değiştirilebilir. Çelikten daha sert ya da ipekten daha yumuşak hale dönüştürülebilir. Plastikler doğada hazır bulunmaz. Doğadaki elementlere insan tarafından müdahale edilmesi ile elde edilir. Elde edilmesi belli bir ısı ve basınç altında kimyasal reaksiyonlarla olur. Genelde plastikler petrol rafinerlerinde kullanılan ham petrolün yüzde dörtlük bir kısmının işlenmesi sonucunda elde edilmektedir.
Plastik bin sekiz yüz altmış iki yılında Alexander Perkins tarafından keşfedilmiştir. Plastiğin ilk ticari üretimine bin sekiz yüz altmış sekiz yılında başlandığı kabul edilir. Bu tarihten yaklaşık kırk yıl sonra daha kaliteli ve sanayide kullanımı daha kolay olan plastikler elde edilmiştir. Plastik kökenli maddelerin yıllık tüketimi tüm dünya ülkeleri için yılda iki yüz elli milyon tondan fazladır. Ülkemizde tüketim bu miktarın yüzde ikisi kadardır. Plastikler diğer malzemelere göre daha az enerji, daha az su tüketimi ve daha az sera gazı emisyonu ile üretilir. Hafiftir, daha az katı atık yaratır. Geri dönüşüm işlemlerinde en az enerjiyi harcar ve üretimde asla ağaç kesilmesine neden olmaz. Bu sebeple geri dönüştürülürken en çevreci malzemedir. Ne kadar ömürlü olacağı bile ayarlanabilir. İstersek altı ay, istersek yüz yıl dayanabilir. Ülkemizde plastik kullanımı çok yaygındır. Ülkemiz Avrupa'daki üçüncü büyük plastik işleyen ülkedir. Ülkemizin ekonomisine ve ihracatına önemli fayda sağlar. Ambalaj, yapı malzemeleri, beyaz eşya, elektronik cihazlar, otomotiv, ev gereçleri ve tekstil gibi sektörler plastik ürünleri kullanır. İşi bittiğinde rastgele çevreye atılan plastik maddeler rüzgarın etkisiyle kolayca doğaya yayılmaktadır. Ayrıca organik atıklar ile karıştığında kirlenmekte ve geri kazanımı zorlaşmaktadır. Bu durum hem ekonomik bir kayba yol açmakta hem de çevre kirliliğini oluşturmaktadır. Onun için plastik kökenli maddelerin ya da malzemelerin çöpe atılmadan ayrıştırılması ve geri dönüşüme kazandırılması çok önemlidir. Bu sayede çevreye vereceğimiz zarar da en aza inecektir. Geri dönüşüm işlemlerinde kullandığımız plastikler yeniden eritilerek daha değişik ürünlere veya aynı malzemelere dönüştürülebilir. Böylelikle kaynak israfı da en aza indirilmiş olur. Geri dönüşüm çevre açısından çok önemli bir faaliyettir.
Unutmamalıyız ki doğayı plastik malzemeler değil, onları bilinçsizce doğaya atanlar kirletir. Yeniden değerlendirilme imkanı olan atıkların çeşitli fiziksel veya kimyasal işlemlerden geçerek granül edilmiş ham maddeye dönüştürülmesi ve tekrar üretim sürecine dahil edilmesine geri dönüşüm denir.
Beyto! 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 Beyto, korkuyorum. Burası çok karanlık.
Betsy! Betsy! Neredesin Betsy?
Beyto, biz neredeyiz?
Korkma Betsy, ben iyiyim ama burası çok karanlık, hiçbir şey görmüyorum.
Anne! Sen de kimsin böyle?
Peto, ne olur yanımda kal. Çok korkuyorum lütfen. Peto! Peto!
Sakın korkma, ben yanındayım. Hem arkana sakın bakma, ben bir şey gördüm galiba.
Merhaba çocuklar. Ben köpek Max. Benden korkmanıza gerek yok. Hem sizi bulan benim.
Peto, Max ne kadar sevimli değil mi? Şuna bir bak.
Aa, evet ama sen yine de dikkat et. Ben seni korurum. Ama dişlerinden çok korktum.
Ben burada yaşıyorum. Kulübem hemen dışarıda. Sizleri gelirken gördüm.
Burada mı yaşıyorsun? Ama burası da neresi böyle?
Burası plastik atıkların geri dönüşüm fabrikası.
Şimdi ne olduk yani? Hem geri dönüşüm mü? Plastik mi? Of, kafam çok karıştı. Bunlar da ne böyle?
Geri mi gönderiyorlar? Çok güzel değil mi Peto? Doğada kalmak daha iyi. Peto, ne düşünüyorsun?
Of, anlamadın değil mi Pepsi? Burası bir fabrika ve adı da geri dönüşüm fabrikası.
Yani şimdi biz geriye dönemeyecek miyiz?
Üzülmeyin çocuklar, ben size burayla ilgili her şeyi anlatacağım.
Şimdi ben de korkuyorum işte.
<laughs> Korkmayın, korkmayın. Yani sizin gibi atıklar bu depoya gelir önce. Geri dönüşüm demek, sizin gibi artık kullanılmaz halde olan atıkları tekrar kullanılır hale getirmektir.
Bizi geri mi dönüştürecekler? Yani Patsy ile beni artık kullanmayacaklar mı? Oo, daha dün bir çocuğun elindeydim. <laughs> Sen de oradaydın Patsy, konuşsana hadi.
Çocukları çok özledim.
Ben de.
İçlerinizde yiyecek ve içecek olduğu için insanlar marketlerden, büfelerden sizi alıyorlar. İşleri bitince bazılarınızı doğaya atıyorlar, bazılarınızı ise geri dönüşüm kutularına.
İyi ki bizi ayırmadılar Peto. Yine bulduk birbirimizi.
Max kardeş, biz geri dönüşüme geldik evet ama ya gelmeyenlere ne olacak?
Gelmeyenler mi? Onlar bulunana kadar doğada kalır. Bulunurlarsa hemen buraya. Bulunmazlarsa çevreyi kirletmeye devam ederler. Hem geri dönüşümle sizler birer atık olmaktan kurtulup başka bir ürüne dönüşmüş olacaksınız. Hayata yeniden başlamak yani. Yepyeni bir hayata.
Peki ama az önce içinde bulunduğumuz yığın neydi?
<laughs> Onlar ambalaj poşetleriydi Petocuğum. Evet Şirin Patsy, aynen öyle. İnsanlar artık bunun bilincinde. Sizin gibi atıkları ayrı yerlerde biriktiriyorlar. Böyle giderse toprağı, suyu ve çevreyi kurtaran büyük bir zafer olacak bu. İsterseniz geri dönüşüm yolculuğunuzun ilk kısmından gezmeye başlayalım. Ne dersiniz?
Peto, yanımdan ayrılma sakın. Sana dedim.
Kullanılmış ambalajların ve diğer değerlendirilebilir plastik atıkların genel çöplerden ayrı ve temiz olarak toplanması gerekir. Geri dönüşüm çevre kirliliğini önemli ölçüde azaltacaktır.
Önce plastik atıklar bu makina ile parçalar haline getiriliyor. İşte geri dönüşüm burada başlıyor.
Peki ama Max, bizim ve diğer atıkların renkleri başka başka, bambaşka.
Evet Peto, haklısın ama bu bir karışım. Bundan sonraki aşamalarda plastik atıklara yeni renkler verilecek ve yeni bir şekil.
Ha, anladım.
Beni izleyin. Şimdi ikinci makineye bakalım.
Max, söyler misin? Burada ne yapılıyor? Yani kırıntıların başına ne gelecek?
Ah, Betsy.
Küçük parçalar haline gelen plastik kırıntıları ham madde olmak için, ki buna granül deniliyor, bu makineye getiriliyor. Ayrıca her ürün için farklı ayrıştırma yapılıyor.
Savaşlardan sonra ortaya çıkan kaynak sıkıntıları insanları geri dönüşüme itmiştir. İkinci Dünya Savaşı sırasında ilk kampanyalar başlamıştır. Her türden plastikleri kullandıktan sonra doğaya atmak yerine plastikleri en uzun süre kullanımda tutmak, sonra onları dönüştürmek bilinçli bir karar olacaktır. İnsan sağlığını etkileyen sağlık, gıda ve diğer kullanım alanlarında orijinal plastik ham madde kullanılır. Sanayi ve endüstriyel alanlarda ise geri dönüşümden granül edilmiş plastik ham madde kullanılmaktadır.
Peki Max, bu boncuklara nasıl yeni şekil veriyorlar?
Yani granül mü demek istiyorsun?
Aa evet, evet, granül, granül.
Peto, Petsi, şu gördüğünüz kaba demirler, granüllere şekil veren kalıp adını verdikleri şekillendiricilerdir. Her ürün için ayrı bir kalıp var. Yani Peto, granül plastik ham madde bu kalıplarla şekil alıyor.
Granül ham madde bu kalıpların içine nasıl giriyor ki?
Bu kalıpları bu büyük makinalara takıyorlar. Bu makina sayesinde eritilen granül ham madde kalıplarının içine itiliyor Petsicim.
<laughs> Çok eğlenceli.
<laughs> Neredesin?
Buradayım.
Ay, çok eğlenceli.
Patsy! <laughs> Patsy bana bak!
Oh, çok güzel.
La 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 la. Şuna bakar mısın?
Oh, harika.
Çok eğlendim.
Ben bu oyunu çok sevdim.
Patsy, Patsy şuna bak, şuna bak.
Çok güzel.
Kayboldun, neredesin Patsy?
Aha, işte yine buldum. Buradasın işte.
Ne çabuk buldun ya.
İşte burada.
Ya yapma, gözüme kaçıyor.
Çok eğlenceli.
Ya yapma.
Patsy! <laughs> Patsy bana bak.
<laughs> E sen de çok nazlısın Patsy.
Hadi bir daha oynayalım, bir daha saklanalım.
Ay yok, çık artık Patsy. Daha geri dönüşüm macerası bitmedi, devam ediyor.
Tamam, tamam.
Burada makinenin yukarısında gördüğünüz bu honi içine granül ham madde dolduruluyor. Bu yolu izleyen erimiş granül ham madde kalıba size anlattığım gibi itilerek giriyor. Bu makineler sayesinde istenilen yeni ürünler çıkıyor.
Peki bu insanlar ne yapıyorlar Max?
Bu makinenin işi bitince insanlar devreye giriyor Petocuğum. Bu işi iyi bilenlere usta denilir. Ustalar kalıpların içinde çıkan geri dönüşmüş ürünleri kalıntılarından temizler, birleştirir, süsler ve paketlemek için hazırlar. Biliyor musunuz? Geri dönüşmüş ürünlerden arta kalan kalıntılar da geri dönüşüme tekrar gider. Bu fabrikada plastiğin en küçük parçası bile ziyan olmaz. Bazı geri dönüşmüş ürünler ayrıca süslenmek için özel bir odaya gider.
Aa, plastikler süsleniyor mu yani? Burada makyaj odası mı var?
Ah şu bayanlar.
Güzel desenlerin verildiği özel bir oda.
Özel bir oda mı?
Oraya bakalım.
Bu işlemde geri dönüşmüş ürünlere desen veriliyor. Bakın izleyin. Hop dalıyor ve bakın ne oldu?
Wow, süper!
E ne dersin Patsy? Güzel sistemler değil mi? Çok güzel oldular. Beğendin mi?
Evet, çok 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 güzeller.
Özel odaymış.
Peto.
İşte böyle sevgili Petto ve Petsicim. Geri dönüşüm hikayemizin sonuna geldik.
Her şey çok sürükleyiciydi.
Aa, bitti mi?
Burada yeniden yaşama dönen geri dönüştürülmüş ürünler, sağlık ve gıda sektörü hariç diğer alanlarda kullanılmak üzere yola çıktılar bile.
Sevgili çocuklar, gördüğünüz tüm plastik ve plastik ambalaj dostlarınızı lütfen toplayın ve ilgililere teslim edin.
Plastik ve plastik ambalajları geri dönüştürerek hem çevrenize hem ekonomimize katkıda bulunacağınızı lütfen hatırlayın.
Haydi çocuklar, hep beraber söyleyelim.
Şimdi ne yapıyormuşuz?
Plastikleri doğada bırakmıyormuşuz.
Plastikleri doğada bırakmıyormuşuz.
Doğal kaynaklarımızın korunması, enerji tasarrufu sağlamamıza yardım etmesi, iş imkanları sağlaması, geleceğe ve ekonomiye yatırım yapmamızı sağlaması açısından geri dönüşüm çok çok önemlidir.
Atma topla biriktir, plastikler gerektir. Geri dönüşüm ile hepsi birer nakittir. Atma topla biriktir, plastikler gerektir. Geri dönüşüm ile hepsi birer nakittir.
Atma topla biriktir, plastikler gerektir. Geri dönüşüm ile hepsi birer nakittir. Atma topla biriktir, plastikler gerektir. Geri dönüşüm ile hepsi birer nakittir. Bırakmayalım çocuklar plastikleri doğaya, yemyeşil bir çevrede yaşamak doya doya. Bırakmayalım çocuklar plastikleri doğaya, yemyeşil bir çevrede yaşamak doya doya. Atma topla biriktir, plastikler gerektir. Geri dönüşüm ile hepsi birer nakittir. Atma topla biriktir, plastikler gerektir. Geri dönüşüm ile hepsi birer nakittir. Temiz bir çevre için sorumluluk alalım. Öğrenelim her şeyi, bilinçli davranalım. Temiz bir çevre için sorumluluk alalım. Öğrenelim her şeyi, bilinçli davranalım. Atma topla biriktir, plastikler gerektir. Geri dönüşüm ile hepsi birer nakittir. Atma topla biriktir, plastikler gerektir. Geri dönüşüm ile hepsi birer nakittir. Atma topla biriktir, plastikler gerektir. Geri dönüşüm ile hepsi birer nakittir. Atma topla biriktir, plastikler gerektir. Geri dönüşüm ile hepsi birer nakittir. Temiz bir çevre için sorumluluk alalım. Öğrenelim her şeyi, bilinçli davranalım. Atma topla biriktir, plastikler gerektir. Geri dönüşüm ile hepsi birer nakittir. Atma topla biriktir, plastikler gerektir. Geri dönüşüm ile hepsi birer nakittir. Atma topla biriktir, plastikler gerektir. Geri dönüşüm ile hepsi birer nakittir. Atma topla biriktir, plastikler gerektir. Geri dönüşüm ile hepsi birer nakittir.